Yani e, son durağa gidiyor. Ben de diğer solda diyor yapıp dönüyor. Ben dedim ki yani en son e, şeyde inersek bir sonrakinde ineceğiz.
Evet.
Hani o geri döndüğü yerde ineceğiz. Daha az yürüyeceğiz gibi bir şey söyledi.
Hı.
Hani ve bunu önden anlatmıştım zaten ona yani. Hani ya nerede ineceğiz, burada mı ineceğiz falan diye sordum. Ben dedim hani en son durak biraz daha devam edecek falan. En sonunda böyle durdu. Herkes indi, biz kaldık e, şeyde. Orada ka- koşup şoföre burada mı ineceğiz diye şoföre o söylediğimde teyitledi. Ben artık hani işimi teyitleme kaydı da hani o, o bu insana güvenden ötürü başka bir yere gitti. Durağı da teyitleyince orada koptum ve hani e, yani hani Allah bilir desem açık kitaptan bakacak gibi bir duruma e, gel
<chuckles> Evet.
gelmişse ben de bir şekilde devam etmek istemedim açıkçası yani hani hani tabii ki geçmişinde neyse de herkesin kendi şeyi ama e, o, o şekilde devam edilebilir bir yere geçmiş yani kimlik çok majör bir şeydi. Hadi minibüs konusu bardağa taşıran damla ama e, hani yani üst üste gelir tabii inanılmaz soğudu.
Evet.
E, ve bana göre son şey de bu oldu yani.
Hayır, za- e, hanımefendi galiba yaptıklarının farkında değil bu arada.